Merhaba çocuklar, ritim dersimizde yine bir bardak çalışmasıyla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi önümde 6 tane cam bardak var. Burada önemli olan bardakların hepsinin aynı model olması. Çünkü birazdan içlerine su koyarak kaşık yardımıyla farklı sesler çıkartacağım. Aynı bardaktan olması önemli. Ayrıca elimde suların içerisine koyduğum fırçalarım var ve tabii ki sulu boyam var ve sulu boya ile bardakların içindeki suyu birazdan renklendireceğim. Elinizdeki sulu boya 6 bardağım olduğu için 6 farklı renkte olursa daha iyi olur. Yoksa da iki rengi karıştırıp farklı bir renk de elde edebilirsiniz. 6'dan az renk sayısı varsa önemli değil. Şimdi bardaklarımı daha önce yapmış olduğum 23 Nisan bardak çalışmasındaki gibi sularla dolduracağım. Önemli olan kısım bardağın içerisindeki sular gittikçe azalacak. Önce bu bardağıma en fazla suyu koyarak bu bardağımdan başlayayım. Evet, kaşığımı aldım. Şimdi şarkımı çalacağım. Bakalım tahmin edebilecek misiniz? Evet, siz de kendi melodinizi oluşturup yeni şarkılar yaratıp ya da şarkılara bu bardak oyunuyla eşlik edebilirsiniz. Keyifli dakikalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.